Haftasına giriş yaptık. Eylül ayının ilk haftasında Koç burcu kadınlarına ve Koç burcu erkeklerine gelecek olan mesajları sizlere iletmeye çalışacağım. İlk önce her burcu olduğu gibi kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Koç burcu kadınları Eylül'ün ilk haftasına giriş yapmış iken bakalım potansiyel enerjimiz nasıl olacak? Akrabalarla olan ilişkilerimiz, arkadaşlıklarımız ve dostluklarımızla olan bağlantılarımız, erkek arkadaşınızla, partnerinizle, hayatınızda bulunan erkekle diyaloglarınız bu hafta itibariyle nasıl seyredecek? Hep birlikte tarot kartlarımı soracağım ve cevabını isteyeceğim. Koç burcu kadınları Eylül ayının itibariyle. Evet, Koç burcu kadınları takip ettiğiniz ya da peşine düştüğünüz bir iş, bir hayal ettiğiniz bir mesleki anlamda yükselişiniz ya da ortaklaşa yapmak istediğiniz bir takım işler Eylül'ün ilk haftası itibariyle start verilmiş ve bu hayallerinizin peşine giderken tek başınıza dev kadro olmak isterken Koç burcu kadınları bir de bakacaksınız ki Eylül'ün ilk haftasında tek başına gemi yürümüyor. Bu hayat tek başına mücadele vermekle geçmiyor. Bu hayatta prensip sahibi olmak ya da ilerlemek, ilerleyişinizi devam ettirmek, idame ettirmek için hayatınızdaki bazı insanların sizin arkadaşlığınız kopsa bile bu arkadaşlıklarınızın tekrar ya da iş ortaklıklarınızın bitmesiyle birlikte bazı durumların toparlanmamasından dolayı siz tekrar aranız bozulan ya da bağlantılarınızı koparmış olduğunuz insanlarla Eylül'ün ilk haftasında tekrar görüşeceksiniz, görüşmeniz gerekiyormuş. Tekrar bir yapılanmaya geçebilmek için, tekrar hayatınızı düzene sokmak için, dağınık olan işleri toparlamak için tekrar bu küs olduğunuz ya da bağlantınızı kopardığınız insanlarla iletişime geçtiğiniz bir haftadan bahsediyor kartlar Koç burcu kadınları için. Koç burcu kadınları takip ettiğiniz, üzerinde yoğunlaştığınız ya da gözlemlediğiniz, bir işe başlamak için mücadele verdiğiniz, sanki start verdiğiniz ve hayat mücadelenizin idame ettirilmesi için, sosyal hayatınızın devam etmesi için ve hayat çizginizin idame ettirmek için verdiğiniz mücadele, hayat mücadelesinde bu hafta bazı yıkımlar demeyeyim de bazı yapılanma süreçlerinin olduğu zamanlarda insanlar bazen açgözlü davranabiliyorlar, bazen küstah davranabiliyorlar, bazen etrafındaki insanları kırabiliyorlar. Bazı anlaşmazlıklar doğrultusunda başlamış olduğunuz enerjiden, başlamış olduğunuz işten kopup farklı yönlere ilerlemek ya da farklı insanlarla durumu paylaşmak yerine olayın içerisindeki insanlarla muhatap olmak durumunda kalıyorsunuz ki bu muhatap olduğunuz, işte biraz önce de bahsettim ya, hayatınızdan çıkarttığınız bu insanların tekrar hayatınıza sokmak eylemleri içerisinde olacaksınız bu hafta ister istemez. Çünkü bu işe siz birlikte başvurmuşsunuz, birlikte karar vermişsiniz, birlikte bir zaman harcamışsınız, birlikte bir karar sürecinden geçmişsiniz. Bu karar sürecinde bu arkadaşlıklarınızı diskalifiye mi ettiniz yoksa bu hayatınızda olmasını istemediğinizden dolayı hayatınızdan çıkarttığınız için tek başınıza mücadele verdiniz. Fakat bu insanların desteğiyle birlikte siz tekrar yeniden yapılanma sürecine geçiyorsunuz bu hafta. Yani bu bir ilişki anlamında da olabilir. Belki bir erkek arkadaşınızla ya da partnerinizle bir konu hakkında kavga ettiniz ya da tartıştınız ya da fikir ayrılıkları yaşadınız. Bu fikir ayrılıklarının yaşanmasından dolayı bir takım kopukluklar yaşandı. Ama bu fikir ayrılıkları ne pahasına olursa olsun bu işe, bu aşka, bu düşünceye birlikte başladığınız için maalesef ki ne kadar da sıyrılmak isteseniz de olayların içerisinden siz de bu işin içerisinde olduğunuz için Sayın Koç burcu kadınları maalesef ki bu kopukluk, görüşmek istemediğiniz ya da hayatınızda olmasını istemediğiniz insanlarla bu hafta tekrar yüz yüze gelmeniz, tekrar bu insanlarla bir yapılanma sürecinin başlanmasını söyler kartlar. Yani bu insanlardan siz ayrılmak istiyorsunuz, kopmak istiyorsunuz ama sanki bu insanlar sizin peşinizi bırakmayacak, sizin arkanızı bırakmayacak. Olaylar olaylar üzerine geldikçe siz de bu olayların içerisinde kendinizi bulacaksınız Sayın Koç burcu kadınları. Erkek arkadaşınıza geldiğim zaman ya da hayatınızdaki erkekle problemleriniz ya da sorunlarınız var mı bilmiyorum ama erkek arkadaşınızla da tekrar olayların gidişatını düzenlemek, onun görüşmek istemediği insanlarla onun görüştüğünü duyduğunuz, yani bu yönde de bir yorumlama yapılabilir. Siz belki bir erkek arkadaşınızın ya da hayatınızda bulunan erkeğin bir takım kişilerle görüşmesini istemediniz. Bunlarla kopardınız.
arasında kesinlikle muhatap olmasını istemiyorsunuz. Ama bir de bakıyorsunuz ki sizin istemediğiniz, sizin görüşme alanınıza girmesini istemediğiniz insanlarla bir baktınız ki erkek arkadaşınız ya da hayatınızda bulunan adamın tekrar bu insanlarla muhatap olduğunu görerek bir fikir ayrılığı yaşayacaksınız. Bir düşünce ayrılığı yaşayacaksınız ve bu düşünce ayrılığı doğrultusunda siz hayatınızı tekrar yapılandırmak, tekrar olaylar zincirinde kendi alanınızdaki yörüngenizi belirlerken kendi hayatınızı ön planda tutmanızı rica eder. Sizin girişimci ruhunuz, ileri görüşlülüğünüz, hayat felsefeniz bu insanların yaratmış olduğu problemlerle hiç uygun vasıfta ve sınıfta gözükmüyor. Fakat bu insanlarla bir para alışverişiniz var ise ya da bir para beklentiniz var ise bu insanlar hani böyle görüşmediğiniz insanlar diyorum ya, konuşmak istemediğiniz, hayatınıza almak istemediğiniz, bunlarla sizin aranızda bir bağlantı var. Ya bir para bağlantısı, ya bir dedikodu bağlantısı, ya bir mahkeme bağlantısı, ya bir sırrınız. Bu insanlarla bir sırrınız ya da bağlantınız olduğu için bu insanlarla bir türlü bu hafta kopamıyorsunuz ya da çok böyle eskiden davalı olduğunuz birileri var ise ya da peşinde koşturdunuz, koşturdunuz, sonra vazgeçtiniz. Hayalleriniz yıkıldı. Hayalleriniz yıkılmasıyla birlikte ortaklıklarınız bozuldu. Bütün her şey tekrar yapılanma sürecine geçildi. Tekrar bu şekilde bir yapılanma sürecinden bahsediyor kartlar. Koç burcu kadınları için Eylül'ün ilk haftasında Koç burcu kadınları daha önceki yaşantılarında fikir ayrılıkları yaşadığı ya da hayallerini suya düşüren vasıftaki insanların tekrar hayatınıza girerek hayat zincirinizde sizi etkilemesi söz konusuymuş Sayın Koç burcu kadınları. <coughs> Eylül'ün ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Şimdi şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Evet, gelelim Koç burcu erkeklerine bakalım. Koç burcu erkekleri bu haftaki enerjiniz, bu haftaki potansiyel enerjiniz, kariyer yaşantınız, aşk yaşantınız, ailenizle olan irtibatlarınız, arkadaş ve dostluklarınızla olan diyaloglarınız nasıl olacak Koç burcu erkekleri için? Eylül ilk haftası itibariyle. Evet, şimdi bakalım. Şöyle bir tür, hep de Koç burcu zamanında böyle saçlarımla oynamak, düzeltmek ihtiyacında olurum. Çünkü ilk burç, ilk kameraya çıkışanlarım. Daha 12 burç var ve ben daha şeklimi, şemalimi oturtamadım. Şöyle devam edeyim. Evet, Koç burcu erkekleri Eylül'ün ilk haftası itibariyle.
Ya hep de böyle bu hafta böyle ters kartlarla başladım. Her şey allak bullak olmuş derken her şeyin maddi sıkıntılarla birlikte gelen fazla uçarılık mı ya da acemilikten kaynaklanan bir takım sıkıntıların bu hafta itibariyle yüz üstüne çıkması ve pişmanlıklarla, pişmanlık da demeyeyim aslında, şöyle yorumlayayım. Sizin geçmiş zamandan, yani bu zaman sürecinde gelmiş vakitteki zaman aralıklarınızda bir takım yatırımlar, bir takım para harcamalarından kaynaklanan sıkıntılar ya da para harcayamamaktan, alamamaktan, başlayamamaktan, gidememekten dolayı kaynaklanan bir takım acemice ve cahilce hareket ettiğiniz durumlar ve zamanlarda yapmış olduğunuz ya da şahit olduğunuz anlar varmış. Bu şahit olduğunuz ya da yapmış olduğunuz kötü davranışlar veya iyi amelleriniz, kötü amelleriniz bu hafta itibariyle suya çıkıyor ve siz yapmış olduğunuz bir takım davranışların ya da ortamda bulunduğunuz anların ya da para harcama pozisyonlarınızda, parayı nereye harcadığınız hususundaki dağılımın, bu dağılım sayesinde kazanç sağlayayım derken yıkımların, yani yıkılırım, yıkıcı kazanamam diye risk aldığınız bazı girişimcilerin ve bazı girişimlerde bulunduğunuz ve bu bazı girişimler, bulunduğunuz bu yatırımlar ya da paranızı bağladığınız yerler neresi ise buradaki yerlere ve başlangıçlara adım attığınız için, start verdiğiniz için, başvuru noktanız olduğu için Sayın Koç burcu erkekleri, bunlar sizin hayatta öğrenmeniz gereken, sizin hayatta üzerinize almanız gereken ve konuyla ilgili bilgi sahibi olmanız gereken durumlarmış. Ve bu durumlar bu hafta itibariyle size aynı geçtiğimiz hafta, Ağustos'un son haftası gibi, Ağustos'un son haftasında yaptığınız amelleriniz neyse, çok mu kadına düşkünce davrandınız, alkole ya da Arkadaşlarınızla farklı ortamlara girerek zamanı geçirmeye mi çalıştınız? Bu zaman aralığında yaşadığınız muhabbetler, yaşadığınız davranışlar, yaşanılacak olan olayların bu hafta sanki yüz üstüne çıkmasıyla biraz bocalama haftası da diyebilirim. Biraz artık durumun içindesiniz ve bu durumun içinde olduğunuz için insanları tanıma aşaması, insanlarla tekrar yüz yüze gelme zamanı, insanlarla bu geçtiğimiz zaman aralığında ki tanışmış olduğunuz kişiler ya da hayatınızda var olan kişilerin de hayatınızla birlikte olmasıyla birlikte öğreneceğiniz bir takım ya da öğretmek istediğiniz bir takım konuları etrafınıza yaymaya başlıyorsunuz. Bu hafta sanki biraz sizin iyi ya da kötü olarak bir zihni, bir düşünceyi, savunduğunuz bir tarafı bağlı olduğunuz toplulukla birlikte, arkadaş grubunuz olabilir, iş ortaklıklarınız olabilir ya da dostlarınızla birlikte ya da bulunduğunuz siyasi parti, artık dernek, kuruluş neyse bu düşünceyi Eylül'ün ilk haftasında etrafınızda sanki böyle bir örgütmüşçesine etrafınıza yaymaya çalışıyorsunuz ama bu yayma zihniyeti şuradan geliyor. Aslında Koç burcu erkekleri bu hafta biraz zeki davranıyorsunuz. Biraz zeki davranmak durumunda kalıyorsunuz. Başlamış olduğunuz işin ya da yatırım yaptığınız alandaki bu sektörel anlamdaki olan yerin başka insanlar tarafından fikirlerini ve düşüncelerini yorumlamak, tahmin etmek yerine onlarla birebir diyaloglar haline geçişinizden bahsediyor kartlar Koç burcu erkekleri için. Koç burcu erkekleri olayların içerisindesiniz. İyi amelleriniz ya da kötü amelleriniz, savunduğunuz düşünce neyse bu düşüncenin bir seçim yapmışsınız, bir karar vermişsiniz, bir olayın içerisine girmişsiniz. Bu olayın etrafınızca artık bilinmesi ya da öğrenilmesi veya o karşı tarafın düşüncelerini öğrenmek için onlarla yüz yüze gelerek belki bir kadın ortamında, belki de bir alkollü ortamda, yani Bu karşınızdaki insanları sanki böyle tongaya düşürecek zaman aralıkları vardır. İnsanlar hani böyle alkol almışken daha kendinden özgüveni sahip olur ve her şeyi söylerler ya da bir kadın ortamındayken egoları tatmin olsun diye atıp tutarlar ve size o atıp tutmalarda kendi işinizle ilgili ya da kendi potansiyelinizle ilgili bir zaman kollarsınız. Bu zaman da o karşınızdaki insanı tanımak, öğrenmek ya da düşüncelerini anlayabilmek için bu gibi zaman aralıkları yaratıp karşınızdaki insanın da hayatınızda yapmış olduğunuz işle ilgili düşüncelerini ya da sinsi görüşlerini almak gibi eylemler içerisinde olacakmışsınız bu hafta Sayın Koç burcu erkekleri. Koç burcu erkekleri artık yapmış olduğunuz iş neyse, kariyer yaşantınız, aşk yaşantınız, ilişki durumlarınız, dostluklarla ilgili sizin potansiyelinizi aşan ya da sizin anlatamadığınız ya da sizin kendinizi ifade edemediğiniz, bilgi sahibi olmadığınız ya da kendinizi küçük ya da tanınmaz bir sima gibi değil de bunu nasıl anlatayım size? Artık konular, insanlar ve olaylar sizin için bilindik, tanındık ve ne yapacağınızı bilen bir Koç burcu erkeğiyle Eylül'ün ilk haftasında karşı karşıyayız. Koç burcu erkekleri bu hafta inanılmaz derecede hakimiyet elinizde. Bu hafta inanılmaz derecede zekanızın üst düzeyde çalıştığı, kavrama ve anlama yeteneklerinizin yüksek olduğu bir haftaya giriş yaptınız. Bu hafta öğrendiğiniz her konu, her olay, her durum sizin aleyhinize işleyecek. Hiçbir durumda sizin lehinize işleyen bir durum söz konusu bile değil. Çünkü Koç burcu erkekleri artık bulunduğu durum, bulunduğu ortamlardaki insanlar ve kişilerin nasıl tepki ve nasıl bir yorum vereceğini o kadar sabit bir şekilde biliyorsunuz ki bu hafta daha çok fikirlerinizi, karşı taraftaki insanların fikir ve yorumlarını merak ettiğiniz için ortam yaratmak, ortam kurmak ya da ortam içerisinde alaycı ya da ciddi anlamda sorulan sorularda siz kendi hayatınızdaki yörüngedeki insanların bakış açılarıyla ilgili fikirleri ve düşünceleri ya da projelerin daha farklı boyutunu nasıl renklendiririm gibi durumlar ile etrafınızdaki insanlarla zihin alışverişinde bulunabileceğiniz bir Ağustos'un son haftası sizi beklemekte. Aşk hayatınızla da ilgili şöyle der, aşk hayatınızla ilgili bir takım durumlar, Gittiniz, ettiniz, yaptınız, mücadele verdiniz o kadınla ilgili ya da hayatınızdaki kadının peşinden ardı sıra paralar harcadınız, onunla ilgili güzel sürprizler yaptınız ya da kadın arkadaşınızın hayatınızdan çıkmaması için kendinizden çok ödün verdiniz, zamanınızdan verdiniz, paranızdan verdiniz, kendinizden verdiniz ve bu hayatınızdaki kadın aslında sizin duygusal çöküntülerinizi ve duygusal yükselişlerinizi merhemi olan bir kadınmış. Bunu da öğrenmeniz gerekiyormuş hayata dair. Bu kadınla ilgili etkileşimler, tepkiler, bu kadının size vermiş olduğu hayat dersi sizin aslında tecrübelerinizin yanına tecrübe olarak yazılmış. İlişkinizin zaman akışına bağlı olarak Eylül'ün ilk haftasında hayatınızdaki kadınla ilgili bir takım bilmediğiniz ya da haberiniz olmayan bir takım durumlardan haberdar olmak için peşi ardını düşünebilir ya da sizin kulağınıza gelebilir. Bu durumları etrafınızdaki insanlara sormak yerine kadın arkadaşınızın direkt yüzüne sorarak olayın doğruluğunu ve gerçekliğini öğrenmenizi ister kartlar. Yüz yüze görüşmenin etrafınızdaki kulaktan dolma, yani bir dedikodudan çıkan vesvese denir buna. Şeytanın vesvesesiyle birlikte dedikodudan çıkan bir kalp kırıklığı kadın arkadaşınızı da üzermiş ya da eşinizi de üzermiş. Bu dedikodunun aslı ve gerçeğini saklamak, peşi ardına düşüp de bir dedektif gibi olayların zincirinde onunla konuşayım, bununla konuşayım, dedikoduyu, daha çok dedikoduyu yaymak yerine direkt kadın arkadaşınızla birebir olarak görüşmeniz gerekir. Asıl uyarı da bu şekilde Koç burcu erkeklerine. Olayları fazla dallandırıp budaklandırmayın. Etrafınızdaki insanlar hayatınızdaki kadının iyi ya da kötü yönünü her ne olursa olsun dedikodu mahiyetinde başka insanların da ağzına vermemenizi kartlarım uyarısını verdi. Yani bunlar acemice davranışlar, acemice olan diyaloglar ve kalp kırıcı zihniyetler olduğu için birebir kadın arkadaşınızla ya da eşinizle birebir olarak yüz yüze konuları görüşmeniz gerekiyormuş. Başka insanların sizin ilişkinizle ya da sizin hayatınızla ilgili yorum yapmamasına özen gösterin. Eylül'ün ilk haftasında Sayın Koç burcu erkekleri. Eylül'ün ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.